Değişik. Evet, motorlu bir arkadaşımız var. Evet. Salak. Bayağı bir düştü bu da. Ne yapıyor lan bu? Oha, manyak mı lan bu? Oo, gitti. Ay salak gitti. Vay geri zekalı. Vay geri zekalı. Ulan ata böyle mi binir salak karı? O kadar yukarı çıkmışsın, oradan da düştün ya. Su kabiliyet. Vay salak. Vay salak vay.
Van der Donk zagen we hier proberen passeren. Hier Timo. Met Bart Schrooien. Die recht op een paal loopt hier. En dat op
Salak mısın lan sen? Bayağı salak bir hareket oldu. Ha geri zekalı vay. Vay manyak vay. Oha. Ha geri zekalılar. Salak, yemin ediyorum geri zekalı bu çocuk ya. Salak mısınız lan siz? Atom bombası düştü lan, neydi lan o? Salak. Yaptı vay geri zekalı vay. Ulan ikisi de bunların salak ha. Evet, gözlüğüyle dalan bir salak. <laughs> Salak. Vay salak vay. Vay salak vay. Vay salak. Herif öldü lan.